Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni arabamı tanıtımını yapacağım sizlere. Arabayı yıkayacağız, arabayla gezeceğiz. Bakalım nasıl bir arabaymış, yorumlarınızı bekliyorum. O zaman başlayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Gel. Arkadaşlar şimdi size arabanın içini tanıtayım. Öncelikle bu bildiğiniz üzere bir direksiyon. Evet, bilmeyenleriniz yoktur herhalde, direksiyon. Gösterge paneli. Burası arkadaşlar radyo işte. Şarkıyı buradan açıyoruz. Harita burada. Şarkılar şurada. Burası klima bölümü. Sıcak ve soğuk şeklinde. Burası da vites top kolu. Burada arkadaşlar en beğendiğim kısım şu oldu. Şimdi Apple'larınız için hani şarj takmak için şu şekilde takıyorsunuz. Ucu da şu şekilde arkadaşlar ama iki tane kısım olduğu için bir U S B, birisi de Type-C girişi zaten. Bu şekilde takabiliyorsunuz. Ben en çok bunu beğendim. Şimdi arabamız bayağı bir pis olduğu için bu arabayı bizim bir yıkamamız lazım. Sonra sizinle tekrardan gelelim. Yağmurlu havada ilk araba yıkayan insan olabiliriz. Kimse yok ve biz de, insanlar bize dalga geçiyor. Türk ya. Gel amına koyayım. Oğlum araba yine pis, pisliği çıkmıyor arabanın. Ben bu arabayı yıkamalı bir iki ay oldu bu arada. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Uzun videolara yakın bir zamanda zaten başladım. Her hafta iki tane üç tane video yapmaya çalışacağım. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan da takip etmek için açıklama kısmına gelebilirsiniz. Sizleri seviyorum.